Tablot üzeri, yani esnaflara hitap ettiğim sanayi bölgesinde tablot üzeri e, işletme. E, ilk dükkanı açtığımız zaman, lokantayı açtığımız zaman bizim tablot fiyatımız e, indirimli haliyle on sekiz T L veriyorduk. Yani bundan e, iki sene önce insanlarımız dört çeşit yemeği on sekiz T L yiyebiliyordu bu lokantada. E, tabii ki e, artan maliyetlerden sonra e, şu anki fiyatımız yetmiş T L'ye kadar yükseldi. Yani iki sene içerisinde nerede bakarsanız yüzde üç yüzlük bir e, artış var. E, on sekiz T L'den şu an yetmiş T L'ye e, ulaşmış bir e, fiyattan bahsediyoruz. E, maliyetten kaynaklı, e, dolar kurundan kaynaklı. Tabii bunun değişik etkenleri var. E, e, elemanın giderlerinden, dükkan giderleri, kira gideri, elektrik, su, doğalgaz gideri, bir sürü kalemi var. E, bu kalemlerden kaynaklı doğal olarak e, yansıyan, yemeklere yansıyan e, bir e, fatura şekli var. E, şöyle diyeyim, bir hafta önce aldığım unla bugün arasında otuz T L e, bir fark var. Yani bir hafta içerisinde ne oldu da otuz T L e, zam geldi. Yani bu da benim toptan aldığım fiyat arkadaşlar. Yani ben e, bir toptancı aldığım için, toptancı olduğum için yani aynı zamanda toplu olarak e, fiyatı otuz T L zamlanmış bir durumda un fiyatı. Bu sadece bir kalemden bahsediyorum. Salçadan bahsedebiliriz, yağdan bahsedebiliriz. E, bunların hepsi bir hafta içerisinde e, zamlanan kalemler arasında.
Ne kadar aldınız mesela?
E, örneğin e, şu an elli kiloluk e, un, e, firmanın ismini söylemeyeyim.
Daha önceden ne kadar alıyordunuz?
E, elli kiloluk unu dört yüz on liraya alırken bugün bir hafta önce dört yüz on lira olan şey bugün e, dört yüz kırk altı liraya kadar çıktı. Yani otuz altı liralık e, bir fark oldu seçimden sonra. Yani bu bahsettiğim olay dün e, gelen bir zam. E, aldığım yerler de belli, faturalar da belli, karşılaştırma da yapılabilir. Buradan eğer bir denetim olacaksa yardımcı da olabiliriz. Yani bir hafta içerisinde ne oldu da e, bu fiyat artışının sebebi ne olabilir yani? Sadece unla bahsetmiyoruz. İçeceklere, gazlı içeceklere geçelim. E, kolada, fantada, öbür e, sodasıymış, sularmış. E, komple bir hafta içerisindeki bütün içeceklerin hepsinde de aynı şekilde zam geldi. Yağ aynı şekilde, salça aynı şekilde. Sebze giderlerimiz çok çok arttı. Örneğin bir hafta on güne kadar on lira olan havuç e, bugün kırk liraya kadar yükseldi. E, beş lira altı liraya aldığımız kıvırcık bugün yirmi T L. E, domates kilosu yirmi T L. Yani bunların hepsi lokanta sektöründe de kullandığımız e, sebzeler olduğu için e, hepsi bir hafta içerisinde aşırı derecede zam aldı. Yani aslında bu e, şunu anlamak gerekiyor. Seçimden dolayı, seçimden e, ötürü duraklatılmış bir zam politikasının seçimden sonra yavaş yavaş yansıtılması şeklinde diyebiliriz. Aslında bu zamların devam edeceğinin de farkındayız. Dolar kurunu görüyoruz yani zaten şu an dolar kuru on dokuzdan şu an yirmi birlere dayanan bir dolar kuru var. Ve bu daha çok yükseleceğini de tahmin ediyoruz. E, dolar kuru yükseldikçe e, zamların artacağı da aşikar. Bütün zamları hep bütün kalemleri aşikar olacak. E, maalesef ki o zamlar arttıkça Biz yemek fiyatlarını arttırmak zorunda kalacağız. E, şimdi e, az önce dedim esnaf lokantası. Yani burada insanlar on kişi çalı-, eleman çalıştıran var, yirmi eleman çalıştıran var. E, kendi e, çoluk çocuğuyla gelip yiyen, ye-, yemek yiyen insanlar var. E, otomatikmen biz zam yaptığımız zaman o karşı tarafa da etkilemiş oluyor. Yani bir e, ekstradan bir gider de e, sanayideki esnaf arkadaşlarıma eklemiş oluyor. Yani şöyle diyebilirim. E, bu defa ne oluyor? Ya işçilikten kısıyor insanlar, ya insanları işten çıkarmaya çalışıyor, ya mesai sürelerini artıyor, e, değişik politikalar izlemeye başlıyor. Bu aslında şeyin sonucunda e, olmaması gereken bütün e, şeyler olmaya başladı. İşçi çıkardıkça otomatikman bize de yansıyor. Yani e, firma ve, vermeyelim ama on yer çalıştıran, e, on eleman çalıştıran iş yeri üçe kadar düşmüş. Bildiğim yerler var yani. Hemen yan komşum mesela. Geçen sene on kişiyken bugün üç kişi. E, bunun gibi binlerce örneği var yani. E, seçim sonucuna göre zamların olup olmayacağını tahmin edebiliyorduk öncesinden ama e, düşen indirimler arasında olan bir de yağ vardı mesela. Yağ fiyatları aşırı derecede düştü yani. Gözle görülür bir şekilde düştü seçim süreci boyunca. Aslında hiçbir şeye zam getirmedi. Yani keşke hep böyle devam etse, keşke hep böyle devam edebilseydi. Ama maalesef e, seçimin bittiğinin ertesi günü zamlar e, görülmeye başladı. E, altı lira yedi lira indirimde olan yağ bir ay boyunca bir anda dokuz, az önce dediğiniz gibi dokuz T L bir anda zam geldi ve dokuz T L ile kalacağını düşünmüyorum. E, bunun mutlaka devamı gelecek. Yani e, bizde maalesef böyle bir alışkanlık var. Kademe kademe, adım adım arttırılan bir sistemden bahsediyoruz. Bugün dokuz, bir hafta sonra üç gelir, üç hafta sonra beş gelir. Bu şekil yavaş yavaş arttırılan, e, e, en fazla bir ay içerisinde iki yüz T L'yi göreceğimiz bir yağdan bahsediyoruz.
Daha önceden e, lokanta işinde değildim. Bir buçuk yıldır bu işe girdim. Fiyatlar üçe dörde katladı. Biz bu e, şartlarda zaten zammı yapamıyoruz. Bu şekilde üçe dörde katlayamıyoruz. Müşterilerden şikayet alıyoruz zaten. Biz ikiye katladığımız halde üç dört kat zam geldi. Bizim maliyetlerimiz çok yükseldi. Yani kar marjımız çok düşük şu an. Yani seçim döneminde de düşük, düşüktü işler. İyice düştü.
Hı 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 hı.
Ee, yemek yiyenler on kişilik yerden sekiz kişiye, yedi kişiye yemek istiyorlar. Bunu on kişiye yedirmeye çalışıyorlar. Daha az yemek isteyip daha çok kişiyle yemek yemeye çalışıyorlar. Onlar da maliyetlerini düşürmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Kaç işçiniz var burada?
Şu anda yedi işçim var. Yani şu anda çıkartmamaya çalışıyoruz ama sonunun ne olacağını bilmiyoruz tabii.
Azaltıldığından.
Bir haftadır zamlar tekrar gelmeye başladı. Yani kıvırcığın en kötü ihtimal beş liraya alırken bugün on beş lira olmuş. Bugün aldığımda on beş liraydı kıvırcık. Yani ben bu kıvırcığı günde on tane kullanıyorum. Maliyetini siz hesaplayın artık salatanın. Yani salçaya zam gelmiş mesela. otuz iki liralık salça otuz sekiz lira olmuş. Domatese zam gelmiş, bibere zam gelmiş. Yani bir havuç yirmi beş lira olmuş kilosu.
Geçen hafta yedi liraya aldığım havuç bu hafta yirmi beş lira olmuş kilosu. Yani şu anda almadım, kullanmayacağım. Yani, yani artık mevsim salatayı bırakıp daha çok domates salatası, salatalık onları kullanacağız mecburen.
Maliyetinden dolayı.
Son iki üç aydır gerçekten çok zorlanıyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi maliyetler çok yükseldi. Kâr marjı da çok düştüğü için şu anda ayakta tutmaya çalışıyoruz diyelim.
Hı hı.
Evimde kira, kira veriyoruz oraya da, buraya da kira veriyoruz. Şu anda zorlanarak geçinmeye çalışıyoruz diyelim.
Hı hı. Kaç saat boyunca açık oluyor burası?
Yani sabah yedi, akşam yedi, on iki saat boyunca açık.
Hı hı. Peki elektrik su e, faturası maliyetleri nasıl?
Yani bir beş bin altı bin lira civarında elektrik geliyor. Su maliyeti var.
Hı hı.
Doğalgaz maliyeti var. Yani maliyetler çok yüksek zaten.
sekiz yıldır esnaflık yapıyoruz. Yemek üzerine çalışıyoruz. Sanayideki esnaflarla ilgili eee, fabrikalara, firmalara, buradaki şirketlere yemek dağıtımı yapıyoruz. Yemek tablet üzerine çalışıyoruz. Sulu yemek üzerine. Yani şu anda çarkı döndürüyoruz. Pandeminin önceki döneme göre pandemiden önce daha iyiydi yani. Şu anda elli altmış lira, yetmiş lira yemek satıyoruz. Ama sadece dediğim gibi çarkı döndürmeye çalışıyoruz. Çarkı döndürüyoruz yani şu anda. Pandemiden önce on iki liraya, on beş liraya, on sekiz liraya yemek satıyorduk. Kâr ediyorduk ama şu anda maalesef e, genel giderlerden, işçi giderlerinden ve e, temel gıdaya gelen zamlardan dolayı ya bugün bir soğan olmuş yirmi lira, patates olmuş on beş yirmi lira arasında. En basit temel gıda yani ülkemizde yetişen. Onun haricinde süt ve süt ürünleri pahalı, et özellikle daha pahalı. üç yüz lira olmuş, üç yüz elli lira olmuş bir et. Bundan dolayı işte çarkı döndürüyoruz yani sadece şu anda. E, zam gelmeye başlıyor yani şu anda seçimden sonra bugün üçüncü, dördüncü günü seçimden sonra. E, pazartesi, salı ufak ufak zamlar gelmeye başladı. Yani tedarikçilerimiz alabildiğiniz kadar mal ala-, alın diyorlar yani şu anda. En az yüzde otuz bir ay içerisinde zam gelecek diyorlar bütün ürünlere. Tabii bu zamın önüne geçemeyiz. Bugün alsak yarın gene zam gelecek. Ya bir ay sonra bir değerlendirme yapacağız. Ona göre fiyatlara zam yapacağız biz de. Tabii bu işçi maliyetleri ya da diğer genel giderler artmazsa sadece gıdalara gelen ürün, e, zamlardan dolayı tekrar bir şey yapacağız. Zam yapacağız illaki.
İşçi çıkar.
Tabii bu alım gücüne de dayalı. Biz zam da yapsak, e, bu da dışarıdaki firmalara, şirketlere, insanlara da yansıyor. Yemek almaktan vazgeçebilirler de yani. Bunu yaşadık biz pandemide. Vazgeçiyorlar yani. Daha çok kendileri yapıp kendi aralarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onlar için de bir gider oluyor çünkü.
Makarnalı olan genç çocuğu. Kral seninki yok. Teşekkür ederim.